Yalçın kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle kanal tanıtma 8'i yapıyoruz. Evet arkadaşlar, dün dedim ki bu videoya, yani kanal tanıtma 7'ye 30 like gelirse 8. gelecek. Bakın kaç like gelmiş. Bakalım. 61 like gelmiş. Arkadaşlar ben bu like sayısını gördüğümde şoka girdim resmen. Ve ben de bugün gaza gelerek 8 kanal tanıttım dün. Bugün bir kanal daha ekledim. 9 kanal tanıttım arkadaşlar. Kanal tanıtma 8'in ilk kanalına geçmeden önce arkadaşlar bu videoya da 40 like istiyorum ve abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. O zaman kanal tanıtma 8'in ilk kanalına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk diğer kanalımız Brawl Emre. Arkadaşlar kendisi 14 aboneye ulaştı ve son videosu da 3 like oldu. Evet arkadaşlar, kendisine abone olursanız sevinir. O zaman bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Erim Er. 54 aboneden 55 aboneye ulaştı arkadaşlar. Kendisi şuradan gelip son videosuna da like'ımı bıraktım ve 16 like oldu. Kanal burada arkadaşlar, abone olursanız kanalın sahibi sevinir. Bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Öylesine Bir İnsan kanalı arkadaşlar. 30 aboneden 31 aboneye ulaştı kardeşimiz. Evet arkadaşlar, şuradan gelip son videosuna da 3 like yaptık. Kanal burada, kendisine abone olursanız kanal sahibi sevinir. O zaman bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Lordi BS. Tam tamına arkadaşlar 288 abone oldu. Ve son videosuna gelip şuradan beğenilerini kapatmış. Biz yine de beğenimizi bıraktık, like'ımızı. Evet arkadaşlar, bu kanal burada olursanız abone, kendisi kanal sahibi sevinir. Bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Ege Vehbi. 93 aboneden arkadaşlar 94 aboneye benim abonemle yükseldi. Ve son videosunu 12 like yaptık arkadaşlar. Evet ve geldik bir daha. Bakın arkadaşlar, kanal burada. Abone olursanız kanal sahibi sevinir. O zaman bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Ramiz Bilgin. 31 aboneden arkadaşlar 32 aboneye çıktı ve son videosuna gidip like'ımı atıyorum ve 2 like oluyor arkadaşlar.
Kanal burada, abone olursanız kanal sahibi sevinir. O zaman bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Çınar'ın eğlenceli videoları. 10 aboneye ulaştı kendisi ve son videosu gelip şuradan 4 like yaptım son videosunu. Evet arkadaşlar, o zaman bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız The Somat BS arkadaşlar, 77 aboneden 78 aboneye çıktı. Evet arkadaşlar, gelip şuradan da son videosuna like'ımı bıraktım. Güzel bir like sayısı o da toplamış, 33 like. Evet arkadaşlar, o zaman son kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Android Hilebazı 521 abone oldu arkadaşlar. Güzel bir abone sayısı var. Evet arkadaşlar, gelip şuradan da son videosunu 10 like tam tamına yaptım. Evet arkadaşlar, bu arada abone olmayanlar tanıtılmıyor. Bu tanıttığım kişiler bana ciddi ciddi abone olmuşlar. O zaman arkadaşlar kendi kanalımıza gidip videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, ben de gördüğünüz gibi 326 aboneyim. 340'a dün yükseldim. Bir daha çıktılar. Çıkanlar var. Evet arkadaşlar, bu videoya 40 like istiyorum. Kanal tanıtma 9'da görüşmek üzere o zaman. Ve arkadaşlar bu videoya tekrar söylüyorum, 40 like istiyorum. 40 like gelirse 9. hemen yarın geliyor. Hemen yarın saat 12 gibi bu saatlerde yine gelecek. Kendinize iyi bakın. Kanal tanıtma 9'da inşallah görüşmek üzere. Bay bay.